Evet, e, iki bin yedi model Volkswagen Passat bir altı F S I motor otomatik vites aracımın, e, yakıt tüketimi ile alakalı bilgi paylaşmak istedim size. İstanbul'dan Sakarya'ya geliyorum. E, yaklaşık yüz altmış iki kilometre yol yaptım. Klima yolun yarısında açıktı. İstanbul'dan çıkana kadar birazcık trafik vardı. Çok bariz bir trafik yoktu. Genelde yüzün altına düşmedim. Ortalama yetmiş sekiz kilometre gösteriyor hızımı. E, iki saatlik bir yolculuk. Evet, bu yolculuğun ortalaması beş buçuk litre. E, benzinli araç, araçta L P G yok. E, bu bir altı F S I motorlar biliyorsunuzdur. Tam otomatik, yani tork konvektörlü şanzıman olarak geçiyor. altı ileri. Gerçekten benzinli bir araç için, bu kasada böyle bir ağırlıkta araç için yakıt tüketimini gayet başarılı buldum. Bu yüzden bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Neredeyse dizel araçtan uzun yolda hiçbir farkı yok. Hepinize keyifli sürüşler dilerim.